Doktor Bey, ben böyle lehçeyi Erzurum lehçesiyle konuşuyorum ama talebeye ders verdiğim zaman, konferans verdiğim zaman böyle konuşmam. Bunu da nedir şuradan anlıyorum. Talebeler sorarlardı ki bana, hocam sen nerelisin?
Evet.
Anlardım ki ben Erzurum lehçesiyle konuşmuyorum orada.
Evet. <laughs> Sağ olun.
Hacı Lütfi Efendi Kumbasar'a bir gün dedim ki, hacım dedim, niye sen vaaz dinlemiyorsun? Geliyorsun pencereden bakıyorsun, hoca indikten sonra dedi ki rahatsız oluyorum dedi. Tabii bu cevabı anlayamadım o gün. Ne demek rahatsız olmak? Zaman geçti. Epey bir zaman geçtikten sonra, seneler geçtikten sonra hanım bir gün bana dedi ki, bey dedi gidelim nedir bir camide şey yapalım.
Vaaz dinleyelim.
Vaaz dinleyelim dedi. Tabii cuma günleri olsun, diğer sair günlerde olsun, mecburen ben de camiye gittiğim zaman hoca geçinen efendileri dinliyordum. Fakat çok rahatsız oluyordum. Hacı Lütfi Kumbasar'ın niye rahatsız olduğunu anlıyordum. Hoca hoca değil bir kere. Konuştuğu kitabi değil hoca. Fakat hoca neden bahsetmiyor ki? Kendi sahası olmayan bütün sahalardan bahsediyor. Fizik desen fizikten bahsediyor, kimya desen kimyadan bahsediyor. Efendim, iktisat desen iktisat diye bahsediyor. Efendim, Akif'in tabiriyle efendim her şeyden bahsediyor. İstersen Akif'in o şiirini nedir size bir okuyayım olur mu?